Evet. İnce iş yapılır.
Alçının girdiği her yerde pislik var.
Evet.
Yani tozun girdiği her yerde pislik var yani. Ha, işin doğasında var bu.
Aynen. Yapacak bir şey yok yani. Adam ne yapsın?
Yapıcılar türkü söylüyor. Yapı türkü söyler gibi yapılmıyor ama. Yapı yerinde ayağın kırılır, eller. Toz toprak içinde kalırsın. Sen biliyor musun o şiiri? Şey, he.
Ben mi? Yok, söyle bakayım.
Yapıcılar türkü söylüyor. Yapı türkü söyler gibi yapılmıyor ama.
Dayı. Dayı.
Yapı yerinde ellerin kırılır, ayağın kırılır, ellerin kanar. Yükseliyor yapı, yükseliyor kanter içinde. Yapıcılar türkü söylüyor. Yapı türkü söyler gibi yapılmıyor ama. Sen bunu biliyor musun?
Yok, şimdi duydum.
He. Kanter içinde, toz toprak içinde. He?
Sol taraf.
Size bir çay ısmarlamak mecburiyetiniz var.